Ne oluyor ya? Of, doğru. Bugün yazlığımıza gidecektik. Tamam hadi kalk. Ne oldu? Yazlığa gideceğiz. Haklısın. Uyusam. Saçmalama yok doğru, ben uyuyayım sen hazırlan. Sen uyu ben hazırlayayım. Haklısın doğru, ben gariban anne olduğum için. Ya sus hemen hemen, hemen gariban anneye bağladım. Üf. Hazırla hazırla. Saat kaç? Bak görüyor musun? Saatin kaç olduğunu şu an. Ee, arkadaşlar saat burada şey olsun. iki üç falan olsun. Bak saati görüyor musun? Üç buçuk. Hadi hazırlan. Üf, tamam. Buradan şu valizleri alayım. Bu valizleri koyalım daha güzel olur. Ben bunları hazırlayayım, sen çocukları uyandır. Çocukları bence uyandırmayalım. Neden? Onların da bu saatte uyanması gerekler. Yoksa sabah hiç uyanmazlar. Tamam. O zaman ben hangisi çocukların valizi olsun? Şu çocukların olsun. Tamam. Ee, o zaman çocukların eşyalarını buraya koyayım ben. Ama çocukları uyandırmamaya dikkat et. Tamam. Ay bunları nasıl koyacağız ya? Bunları uyandırırlar. Şöyle koyalım. Oh be, güzelce yerleştirdim şunları da. Kızlar hadi kalkın. Baba ya neden uyandırıyorsun bizi? Evet. Uyandırma. Gel hadi bebeklerim. Hı, hadi hazır olun, emziklerinizi verin bana. Ya bir kalk kalk kalk, günaydın deyin şan. Günaydın günaydın hadi. Ya. Hadi giyinin siz şuradan bir şeyler. Hemen mi? Evet gidiyoruz hemen. Neyse yazlığımızı merak ediyoruz. Telefonu verir. Bizim sınıftaki e, Kiva'ya hava atarız. Doğru haklısın. Biz çok zenginiz. Bence hava atacağınıza bir şeyler giyin. Tamam, tamam. Baba biz bunu niye giydik? Bir şey olur mu? Olmaz bebeğim, çok da güzel giyinmişsiniz. Bakayım ben anneniz, sakar anneniz yapmış mı? <laughs> Çok tamam. Hadi sen bak diyeceğim buradan. Oyuncaklarımıza veda edelim. Ay kızım sen geri dönmeyeceğiz ya. Ha giyinirsin. Giyinim. Ay bunu da senin için ayırdım. Giyinirsin diye düşündüm. Hadi giyin de artık gidelim.
Burada kaç gün kalacağız? Vallahi bir iki gün kalırız. Çocukların hevesi gider, sonra gideriz. Ama çocuklar kalmamızı çok istiyor, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Ama orada çok kalamayacağımızı bence sen de biliyorsun. <sighs> Buna çocuklar sormak zor ama neyse. Oyuncak alacaklar mı? Hayır, alamazlar. Çünkü orada oyuncakları var. Doğru. Kızlar hadi gelin. Uf, yine çağırıyor. Evet. Ama sizden ayırmak çok zor. Sizin eşyalarımızdan ayırmak çok zor. Neyse, sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz, bay bay. Hadi bay bay. Annem çağırıyor. Koşalım biz. Dur valizi alalım. Heh. Hadi koşalım. Geldik anne. Hadi kızlar gidelim artık. Gelin bakayım babanızın kucağına. İnelim. Oh, geldik bakalım, hadi gidelim. Dur bekle anne. Son kere mutfağımızda bay bay diyeceğim ben. Hep ben de diyeceğim. Çok seviyoruz. Dur bekle. Ben bunu istiyorum. Ben de bunu. Kızlar ama üzülmeyin artık. Ama anne küçük büyüdüm. Ay. Üf, kızlar sanki geri gelmey geri gelmeyeceğiz ya. <laughs> Çok komikim anne ya. Hadi gelin. Gelin babanızın kucağına artık gidelim. Bakın sizin yüzünden valizleri bıraktım. Gelin babanızın kucağına. Da benim kucağıma gelin. Hadi bakalım. Gidelim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Dede. Görüşürüz. Kızlar hadi çok vaktimiz yok. Alalım bir tane bilet gidelim. Ben uçağımız hemen kalkacak, alalım bilet. Hadi kızım alalım gidelim, koşun. Hadi bırakalım bizi de. Bizimkiler de bir tur dönsün. Ay abi çekil ya, senin de şey. Hadi gidelim bakalım, hadi dönsünler. Geldi bir tanesi. Diğeri de geldi. Hadi gidelim.
Şey, buradan girmeniz gerekiyor. Tamam. Tamam. Ha, gidin. Ay. Ay kadın da ne kadar şeymiş vallahi. İstasyonumuz Didim'e kadar gidiyor. Aa, gelin. Gelin. Şuraya şunları koyalım. Ha, alın şunu alın. Tamam. Hadi gidelim. Kızların ortasına ben oturayım. Hatta kızlar siz yan yana oturun. Emzik. Emzik mi istiyorsunuz? Alın bakalım. Sen bunu al. Sen de bunu al. Uçağımız kalkıyor. Uçak kalkar ve gider. Gelmişizdir. Herkes insin. Kızları ben alayım. Tamam. Ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldik biz. Gidelim evimize. O geldik ya. Hihi. Arkadaşlar. Arkadaşlar video çekelim mi? Kızlar şu an çekemeyiz. Uyandığınızı biliyoruz. Evet. Bakın. Bu ev müthiş. Wow. Oh my god. Perfect. Burası müthiş. Başta uyuyacağım bir şey ama aslında biraz kötüymüş ama bir şey olmaz. İyice bir dolaştınız mı? Nasılmış? Çok güzel. Bayıldım ben. Ben de. Kızlar uzun yolculuk yaptık. Biraz uyudunuz. O yüzden gelin bakalım sizi yatıralım güzelce. Hoppa. Sen şey yap, ben çocukları yıkayıp uyutayım. Hadi bakalım. Giyin üstlerinize. Emzikler hokus pokus çıksın. Fırladı. Fırladı. Hadi gelin bakalım. Suyu da açalım. Köpeklerle, köpeklerle.
İyice kar. Gelin bakalım. Donuyorum. Ben de. İyice kurulayalım sizi. İyice kurulayalım sizi. Kokoş kızların kokularını da şöyle güzel bir sıkalım. Parfüm. Parfüm. Tamam. Bir, bir, bitti. Parfümümüzü sıktım. Hadi giyinin bakalım. Hadi bakalım. Kızlar siz giyinene kadar gece oldu zaten de. Hadi bakalım. Ay. Birisi burada uyuyakalmış. Geçin bakalım. Gel bakalım sen de. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Ay şunu da şöyle götüreyim şuraya. Kızlar için. Kızın sesi bu. Anne tutumu tut. Evet. Kızlar ya. Üzülmeyin, hadi gel size süt vereyim, gelin bakalım. Sen bunu al. Arkadaki sesler için özür dilerim. Sen de bunu al. Hadi bakayım yataklara. Tost. Fıtık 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 fıtık. Oh, ben de şuradan kendime sıcak bir kahve koyayım. Yazayım. Ay benim de çok uykum yani, artık şu televizyonu da kapatayım. Uyuyayım yani. Hangisini giysem bunu giyeyim. Bence de. Ben de uyuyayım artık. Hadi. Buradaki ışıkları da kapatayım. Hadi bakalım. Bunu da kapatayım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. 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 Sizi çok seviyoruz. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Videomuza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.